Hepimiz iyi bir neslin yetişmesi için mücadele etmek zorunda kalacağız. O halde Müslümanlar olarak yeniden eğitim ve öğretim hayatımızı, müfredatımızı gözden geçirmemiz gerekiyor. Yeni bir usul, üslup, metot ortaya koymamız artık çok elzemdir. Şu anda bizim kullandığımız dil, üslup ve metot şu anki nesle hitap etmiyor. Yani vaaz dediğimiz kültür, aynen bizim şu an yaptığımız gibi sohbet dediğimiz kültür bir noktada gençlere hitap etmiyor. 10 dakika sonra, 20 dakika sonra gençler bu ortamlardan sıkılıyorlar. O halde biz yeni bir metot ortaya koymamız gerekiyor. Yeni bir yol ve yöntem ortaya koymamız gerekiyor. Yani bizim milli eğitim, yani eğitim ve öğretim dediğimiz şeyin aslı nedir? Talim ve terbiyedir. Talim ve terbiye dediğimiz nereden gelir biliyor musunuz? El alim olan Allah, talim odur zaten. Terbiye dediğimiz de Er-Rab olan Allah'tan gelir.